Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Instagram öyle bir güncelleme getirdi ki her şey karışık. Ne nerede bulamıyoruz, kafamız karışıyor. Kafamız karıştıkça sinirlerimiz bozuluyor. Bugün size telefondan nasıl şifre değiştiririz bunu göstereceğim. Yeni güncelleme ile beraber. Videoya geçmeden önce <clears throat> eğer abone değilseniz. Evet arkadaşlar, öncelikle Instagram hesabıma giriyorum ve şifremi değiştirmek istediğim profile giriş sağlıyorum. Giriş sağladıktan sonra sağ üstte artının yanında üç çizgi olan kısma tıklıyorum. Bakın burada ayarlar ve gizlilik seçeneğim çıkıyor. Şimdi şifremi değiştirmek için ya da şifremi unuttuysam ve unuttuğum şifremi değiştirmek için yapmam gereken ilk başta hesaplar merkezine girmek. Burada şifre ve güvenlik seçeneğine tıklamak ve bakın burada şifreyi değiştir diye bir seçenek çıkıyor. Ona tıklıyorum. Hangi hesap için yapmak istediğini soruyor. Tıklıyorum. Bakın en son on beş Mart'ta şifremi değiştirmişim. Mevcut şifreyi yazdıktan sonra yeni şifreyi buraya yazıyorum. Ve şifre değiştir butonuna tıkladığımda şifrem değişiyor. Peki eğer şifremi unuttuysam mevcut şifremi altta gördüğünüz gibi şifreni mi unuttun seçeneği çıkıyor. Ona tıklıyorum ve benim mail adresime bir adet kod gönderdiğini söylüyor. Yani orada linke tıklayarak şifremi değiştirebileceğimi göz söylüyor. Bu şekilde güncellemeyle, yeni güncellemeyle bu şekilde şifrelerinizi değiştirebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.